5 Mayıs 2025 Pazartesi Genç Tatar Haber Saati ile geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere haberi. Sarı Kurdele aktivistlerinin Kırım Ukrayna'dır kampanyası devam ediyor. Başlıklı. Rus işgali altındaki Kırım başta olmak üzere Ukrayna topraklarında faaliyet yürüten Sarı Kurdele Direniş Hareketi Kırım Ukrayna'dır kampanyasını direnişçiler 26 Nisan 2005 tarihindeki paylaşımında Akmescit, Akyar, Kezlev, Kerç, Bahçesaray ve Yalta gibi şehirlerden her gün kendilerine yollanan fotoğraflara yer verdi. Paylaşılan fotoğraflarda sarı kurdeleler ve Kırım'ın Ukrayna'ya ait olduğunu belirten ifadelerin yazılar yer aldı. Sarı Kurdele aktivistleri yaptıkları açıklamada Kırım'ın Rusya tarafından işgal edilmesi üzerinden 11 sene geçti ve her şeye rağmen Kırım'ın Ukrayna'ya ait olduğunu, Ukrayna bayrağının Kırım'a geri dönmesinin beklendiği belirtilen açıklamada şu ifadeler. Bugün 26 Nisan 2025. Kırım'ın işgalinin başlamasından bu yana 11 yıldan fazla zaman geçti. Politikacılar tarafından birçok açıklama yapıldı ve boş konuşmalar yapıldı. Bu arada Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni ve Ukrayna bayrağının geri dönmesini sıradan Kırım sakinleri her gün dünyaya hatırlatıyor. Kırım Ukrayna'dır. Diğer haberimiz, Kırım Tatar asker Zenur Ametka şehit oldu. Başlık. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve bağımsızlığı için işgal güçlerine karşı savaşan Tatar asker daha şehit oldu. Ukrayna ordusunda görevli Kırım Tatar asker Zenur Ametka saldırılarına karşı mücadele ederken cephede ağır yaralandı ve hayatını kaybetti. Tatar asker Ametka 26 Nisan 2000 tarihinde işgalci Ruslara karşı gerçekleştirilen bir operasyon sırasında ağır yaralandı. Operasyon esnasında işgalci Ruslar FPV drone ve Ametka'nın olduğu birliğe saldırdı. Kırım Tatarı Zenur Ametka, Ukrayna ordusuna bağlı Azov alayında topçu birliği başında görev. Kırım Tatar Milli Barov, 26 Nisan 2000 tarihinde savaş görevi sırasında hayatını kaybeden taziye mesajı.
Yayınladığı taziye mesajında şu ifadeleri kullandı. Timur Ametka sorumluluk sahibi ve cesur askerdi. Genç yaşına rağmen asker arkadaşları saygınlığı vardı. Komutanlarının takdirini kazanarak birçok kez ödüllendirildi. Kırım Tatar Milli Şahsım adına babası İsmail ve annesi kız kardeşleri ve erkek kardeşleri Yaver ve Server'e telafisi mümkün olmayan kayıpları, oğulları ve kardeşleri vefatı dolayısıyla en içten taziyelerimi iletiyorum. Allah rahmet eylesin. Başka haberi, Kırım Derneği Bursa Şubesi Kırım Şarkıları ve Sanat Müziği konseri verdi. Başlık haber. Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Bursa Nisan 2000 tarihinde Bursa Merinos Atatürk Kongre Merkezi'nde Kırım Şarkıları ve Türk Sanat Müziği konseri verdi. Konser şefliğini dernek üyesi öğretmeni dernek üyelerinden oluşan koro tarafından gerçekleşti. Sunum ise dernek yönetim kurulu Kurt tarafından. Konserde Kırım şarkıları ve Türk sanat müziği eserleri coşkuyla geçen konser sonunda Şef Çiçek'e ve Kırım Türk Yardımlaşma Derneği Bursa'ya plaket takdim edildi. Başka haber. Timur Yalkabov, Kırım'dan 3 kilometre uzaklıktaki Murmansk'a başlık haber. İşgalcilerin Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla tahrir davası çerçevesinde 17 yıl hapis cezasına mahkum edilen siyasi tutuklardan Timur Yalkabov'un Kırım'dan 3600 Murmansk'ta bulunan bir cezaevine edildi. Kırım Dayanışması Sivil Teşkilatı'na bilgi veren Kırım Tatar siyasi tutsak Yalkabov'un eşi Aliye Yalkabova, eşinin tutulduğu Volgograd kentinde olduğu cezaevinden Murmansk kentindeki cezaevine Kuzey Kutup Dairesi içinde bulunan Murmansk kentinin Kırım'ın 3 uzaklığında dikkat çeken siyasi eşi, buradaki hava şartları çok farklı. Astım hastası nasıl uyum sağlayacağı konusunda endişeli. Ona ulaşmak neredeyse imkansız. Doğrudan bir ulaşım hattı yok ve 5 hem fiziksel hem de maddi açıdan çok zorlayıcı.
Rus mahkemesinden 6 Kırım Tatarına ağır hapis cezası başlıklı haber. İşgalci Rusya Kırım Tatarlarına yönelik zulüm sürdürüyor. Rus mahkemesi 6 Kırım Tatarını daha ağır hapis cezalarına mahkum etti. Rusya'nın Rostov-na-Donu kenti bölge askeri işgalcilerin Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla tahrir davası. Canköy'de 2023 yılı Ocak ayında alıkonulan 6 Kırım Tatarı hakkında aldığı kararı açıkladı. Dayanışma İnsan Hakları Teşkilatı'ndan yapılan açıklamaya göre Rus mahkemesi 69 yaşındaki Halil Mambetov, 70 yaşındaki Refat Seydahmetov, 1 yaşındaki Osman Abdurazak, 51 yaşındaki Leman Zekeriya'ya, 39 yaşındaki Enver Kroş hakkında 14 yıl cezası. Aydar Asanov hakkında 11 yıl hapis cezası kararı aldı. Başka haberi, Ankara'daki gençlik kampı coşkulu bir final konseriyle son buldu başlık. Türk İş ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA'nın desteğiyle Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezi ve Litvanya Tatar Kültür Merkezi tertip edilen Gençlik Kampı sona erdi. Halk oyunları çalışmaları ve eğitim, tarih semini, okçuluk, mangala dersi ve Ankara gezisi gibi faaliyetlerle 10 gün boyunca gerçekleştirilen geniş kapsamlı kamp 29 Nisan 2025 tarihindeki final konseri ile tamamlandı. Ankara Mogan Teknik ve Anadolu Oteli'nde yapılan kapanış konserine yoğun bir katılım oldu. Programa Başkan Yardımcısı Doktor Mahmut Çelik, Litvanya Bursa Fahri Konsolosu Berat Tunakan, Ukrayna'nın Ankara Büyük Deniz Zolotarov, Gölbaşı Belediye Başkanı Yakup Ot, Gölbaşı Kaymakamı Erol Rüstemoğlu, Kırım Derneği Genel Başkanı Litvanya Tatar Kültür Merkezi Başkanı Almira Parmaksızoğlu ve çok sayıda isim katıldı. Protokol konuşması kapsamında ilk olarak Kırım Derneği Genel Başkanı Cemi Şahin hitabını Şahin, 600'den fazla bir Litvanya'da yaşayanlar ile ortak bir çalışma yapmanın güzel bir his uyandırdığını Litvanya Tatar Kültür Merkezi Başkanı Almira Parmaksızoğlu da Litvanya Tatarlarının dilini kaybetmiş olsa puanı ve olmadığını belirtti. Başkan Yardımcısı Doktor Mahmut Çelik, selamlamaya başladığı söz konusu gençlik kampının Litvanya ve Türkiye arasındaki asırlık dostluk ilişkisinin gelişmesine katkı sağladığının altını çizdi. İki ülke arasındaki artarak devam etmesi bu tür projelerin TİKA tarafından destekleneceğini ve devam edeceğini belirten Çevik, dilde fikirde işte bu birliğin devam etmesi ayrı bir önem taşımaktadır. Siz ki hem günümüz geleceğimizde umut aşılayıcı program olduğunu, Tatar Türk özel bir anlam taşıdığını tertip edilen bu kampın önemine vurgu yaptı. Protokol konuşması Kırım Derneği Genel Merkezi Dans Ekibi Cıyın Ansambli Börek Dansların ilgisiyle takip ettiği programda Su Ansambli, Litvanya Tatar Gençlik, Keler Kerimoğlu ve Harmandalı oynadı. Misafirlerin beğenisini sahne performansları final konseri boyunca Kırım Tatar halk oyunları ve kültür sergileyen Ankara ve Van'dan geleneksel Türk halk oyunları da icra etti. Geceye damgasını vuran dans performansı beğeni topladı. Litvanya'dan gelen Tatar gençlerin birlikte Pamukçu Kızı oyununa alkışlarla eşlik etti. Başka haberimiz, Kiev'de Hıdrellez kutlaması yapıldı başlıklı haber. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Türk, Balkanlar ve Anadolu topraklarında baharın müjdeleyicisi olarak nitelendirilen Hıdrellez Bayramı kutlandı. Kutlama etkinliği ve Kırım Tatarlarını tanıtmak amacıyla Sabah Kahvesi Başkent Kiev'de Mayıs 2000 tarihinde Sabah Kahvesi kapsamında Hıdrellez kutlaması katılımcılara Kırım'ın kültürel atmosferine kısa bir yolculuk yapma imkanı sunacağı etkinlikte Kırım Tatarı ve Ukraynalı müzisyenlerin sahne aldığı konserler, Kırım Tatarlarının kültürel mirası üzerine küçük bir açık hava antrenmanı, çeşitli yemekler, kahve ve tatlılar. Bu yılki etkinliğin organizatörleri arasında Kırım Tatar Sivil Cemaat, Kırım Daily Medya Girişimi, Kırım Cephesi Girişimi ve Squad 10 Kültürel Alanı. Etkinlik Kırım Tatar Milli Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Temsilci, Kırım Platformu Ofisi, Devlet Kurumu, Pro Medya, Kırım Medya, Kafir, Kırım Tatar Restoranı, Kakava Kahve ve İsrail tarafından desteklendi.
Son haberi, Kırım'da Rusların tarak tamga rahatsızlığı başlık. Rus işgali altındaki Kırım'da Kırım Tatarlarına yönelik baskılar sürüyor. İşgalciler kasabasına bağlı Bergeym köyü sakinini evinin bahçe kapısındaki tarak tamgayı boyayarak Rus bayrağı renkleri kapatmaya zorladı. Rus propagandacı ve hain Alexander Talipov'un yönettiği Casuslara Ölüm adlı sosyal medya sayfasında Bergeym ve üzerinde Tatar milli sembolü tarak tamga işaretinin yer aldığı kapı nedeniyle evin sahibi hedef alındı. Evin kapısının Ukrayna bayrağının renginde olduğu ifade edildi. Ayrıca kapıdaki sokak isimlerinin Kırım Tatarca ve Ukrayince yazıldığı iddia edildi. Üzerine Rusya yanlısı propaganda ağı yeni bir baskı ve kampanyası başlattı. Rus iş Talibov ev sahibinin yer aldığı bir video yayınladı ve ev sahibi kamuoyu önünde özür diledi. Kapıyı bu renkleri boyayıp ve insanlar bu renklerden korkuyor ifadelerini kullandı. Talipov daha sonra aynı sosyal medya kanalında yeni bir fotoğraf paylaştı. Ve daha önce tarak tamganın yer aldığı kapının artık Rus bayrağının renkleri olan beyaz, mavi ve kırmızıya boyandığı görüldü. Talipov'un bu tip videoları insanlara baskı uygulayarak çektiği söyleniyor. Daha önce bu şekilde özür videoları kaydetmek isteyen Kırım Tatarı Dilaver Salimov bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Avlukman.